Kürt siyasi organizasyonları tamamen bugün Kürtlerin menfaatlerine aykırı bir siyaset izliyor. Hepsi öyledir, hepsi. Biri biraz fazla, biri biraz az ama hepsi Kürt milletinin menfaatlerine aykırı bir siyasi duruş içerisindedirler ve bunu bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Tabii bu on yıllarca yıldan beri sürüp gelen ilişkilerin sonucudur. Ve ne yazık ki bak, Güney Kürdistan hala bir ordusuzdur ve milli ordusunu kurmamakta adeta direniyor her iki partide. Biz bunu söylediğimizde de bir sürü insan bize karşı, bana karşı, ben bunu yani önce dile getiren insanlardan biriyim. Israrla söylüyorum. Kürt milli ordusu kurulmadan Kürt devleti kurulamaz. Yani milli ordu bir milletin varlığının garantisidir. İşte gördünüz IŞİD gibi bir tane bir derme çatma bir organizasyon Kürtlerin 90'lı yıllardan günümüze, hatta 100 yıldır bütün emeklerini berhava edecek kadar mesafe kat etti. Yani Amerika'nın müdahalesi olmasaydı bugün Güney Kürdistan diye bir bölge ve Batı Kürdistan diye yine bir bölge olmayacaktı. Olmayacaktı. Yani Kürtler, tabii bu da Kürtlerin yok oluşu demektir. Ama belki bizim liderlerimize anladı. Birisi Türkleşmenin Kürtler açısından, <laughs> yani Türkiye'leşmek, halkların kardeşliği şudur budur lafları Türkleşmenin, Kürtlükten vazgeçmenin şeyleridir, ifadeleridir. Biri bunu söylüyor, birileri de yine Türk kardeşliğinden, Türk İran, Türk, Arap kardeşliği her şeyin üstünde tutuyor ve onların hassasiyetlerini kimsenin bizi gözettiği yok. Hep Türklerin, İran'ın, Arapların hassasiyetleri önemli. <laughs> Oysa burada gözetilmesi gereken hassasiyet 200 yıldır yok edilme tehdidiyle karşı karşıya olan Kürtlerdir. Kim yüzünden bunu dile getirmemiz lazım. Ama bizim liderlerimiz bize hep Türklerin, İran'ın, Arapların hassasiyetini göz önünde bulundurmayı öğütlüyorlar. Yani Kürtlerin bir tek şansı var. Dediğim gibi biraz önce hep şöyle döne döne tekrarlarım ben. Amerika ile bölge devletleri arasındaki ihtilaf. Bu ihtilaftan bir netice alınırsa alınır. Alınmazsa Kürtler elveda.